Ailenizin en sevdiği ve şiddetle tavsiye ettiği YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün hesabımda maksimum kademe olmayan son üç karakterimi, yani Lumi, Meeple ve Finx'i maksimum kademe yaparak bütün hesabımı maxlayacağım. Tabii bu maxlama kademesel olarak, çünkü seviyeleri hala maxlayamıyorum. Bu arada siz mükemmel eğlenceli içeriklerimi kaçırmadan izlemeye devam ederken bu videonun bir önceki videonun devam videosu olduğunu söyleyebilirim. Çünkü bu videoda hesabımı maxlayabilmek için bir önceki videoda Jeyan karakterini maksimum seviyeye ulaştırdım. Bu sebepten dolayı dostum bugün son üç karakterimi de maksimum seviyeye ulaştırarak maksimum kademe olacağım. Bu arada bunu neden şimdi yaptığımı merak ederseniz bunu şu şekilde söyleyeyim. Yakında Kaze gelecek ve Kaze çok fazla kredi istiyor. O geldikten sonra hesabımı maxlayamayacağım. İlk kez bir videomu bölüyorum ama bunu açıklamam gerekiyor. Ben bu videoyu bir Haziran Cumartesi'ye planlamıştım. Sonra bir baktım ki video paylaşılmamış. Acaba neden paylaşılmadı? Bir şey mi oldu? Telif mi yedi diye kontrol ederken bir de baktım ki bir Haziran Cumartesi değil Pazar günüymüş. Yani Mayıs ayı otuz bir çekiyormuş. Bu yüzden bu videoyu bir gün geç izlemiş olacaksınız. Ya ben nereden bileyim Mayıs ayının otuz bir çektiğini? Videolarım maksimum kalite olduğu için biraz geç hazırlanıyor. Yani videolarım bir yemek olsaydı bir hafta aç kalırdınız. Ama yine de kaliteden ödün vermiyorum. Yani bu tam anlamıyla kalite dostum. Kalite. Bir önceki videoda bir tane Lumi bir ve üç yapmıştım. Ama şu an bu video için, bu videoya başladığım için bir tane de burada yaparsam şu an başlangıçta mükemmel olur. Bu arada Lumi çok güçlü ama ben Lumi'yi oynayamıyorum. Çünkü üç sezondur en çok tank oynadım ve resmen El Primo ile bütünleştim. Ben artık El Primo'yum. El Primo! Bu arada aslında Lumi'yi beğenmedim çünkü büllük müllük diyor. Galiba Adanalı. Çünkü Adana'da yiyorlar yani şırdan. Bu arada size bir şey söyleyecektim ben unutmuştum, şu an aklıma gelmişken söyleyeyim. Annem geçen gün hastaneye gitti. Annemin hiperi varmış. Yani doktor böyle söylemiş. Yani ben yalan söylemiyorum kesinlikle. Tansiyon hastasıymış. Demiş ki anneme sende hipertansiyon var. Ama şimdi nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum yani yetenek gerektiriyor mu gerektirmiyor mu buna karar veremeyeceğim. Ben de diyorum son zamanlarda niye bu kadar güçlü vuruyor? Meğer hiper basıyormuş ya. Bin kupanın altı olduğu için hiç ciddiye almadım. Çünkü maçlar gerçekten çok kolay. Bu karakteri pek oynayamıyorum ama yine de çok kolay dostum. Aslında ciddiye alsam her maçı Lumi ile bir ve üç yaparak devam ederim. Ama yüz bin kupa olduktan sonra nedense hiç efor sarf edesim gelmiyor. Sanki böyle kolayca oynasam yetiyormuş gibi düşünüyorum. Ama bu sadece bu sezon için geçerli. Çünkü yüz bin kupa olmak için çok uğraştım. Bu arada izlemediyseniz onun videosu da çok eğlenceli olduğunu düşünüyorum. Ona da bir göz atabilirsiniz. Bu arada Lumi karşıma geldiği zaman ben Lumi'yi yenemiyorum. Çünkü yavaşlatma güç yıldızını kullanıyorlar ve beni sürekli yavaşlatıyor. Bir kere Primo ile üzerine ulti attım. Bir de Primo oynarken ben çok gaza geliyorum. Video dışında çok gaza geliyorum. Hani her ulti atışımda evin içinde bağırıyorum El Primo diye. Annem sürekli kızıyor bana. Ben de diyorum ki anne bir sakin ol dostum, videodayım yani. Videoda olmasam da bunu diyorum. Videodayım deyince çünkü birazcık duruyor. Sonra ense köküme bir tokat yiyorum. Yani dostum dünyanın en iyi düello oyuncusu olsan da annenden tek yiyorsun. Şu anda taktik falan da yapmıyorum.
Tam anlamıyla bodoslama dostum. Çünkü kendimi son maça saklıyorum. Son maçta Finx'le bir v üç yapacağım. Ve ne fark ettim biliyor musunuz? Bu videodan sonra üç karakterimi aynı anda maksimum kademe yapamayacağım. Çünkü maksimum kademe yapmadığım üç karakterim birden kalmayacak. Çünkü bütün karakterlerimi maksimum kademe yapmış olacağım. Bu arada şu an içimden efsane bir şekilde Primo oynamak geçiyor. Ama Primo'yu Bob Singer etkinliğinde maksimum kademe yapmıştım. Yani yaklaşık bir sene olacak neredeyse. Lumi beni şu an sarmıyor. Çünkü şu an yapmak istediğim şey, yani Lumi çok boomer yani. Uzaktan oynuyorsun. Adam sana gelemiyor zaten. Uzaktan ulti at, yakala. Bir iki tane vur, yavaşlatma özelliği de var. Ben almadım ama var yani böyle bir özelliği. Ama Primo oynarken böyle mi? Rakibin üzerine gidiyorsun. Rakibe yumruk atıyorsun. Rakibi hoplatıp zıplatıyorsun aksesuarla. Ya mükemmel bir karakter ya. Hatta sezon kupası kasma taktiği diye bir video çekecektim ve o videoda Primo oynayacağım. O videoda sanırım bir iki video sonra. Ayrıca arkadaşlar ben size birazcık kırıldım. Bir önceki videomda dedim ki kupa kutunuzu maxladıysanız bana Instagram'dan ulaşın. Yani bir tane insan ulaşmadı ya. Ya bir tane insan yazmaz mı? Bir tane insan abi ben senin benim kutumu senin açmanı istiyorum demez mi ya? Yani otuz bir tane açmamız gerekiyor dedik ama bir tane bile bulamadık. Yani yakışmadı dostum. Bu videoda son kez söylüyorum. İleride abi benimkini aç dersiniz, bu sefer ben açmam. O yüzden bu sezon bitmeden üç bin kupa kastıysanız, kupa kutunuzu maxladıysanız bana Instagram'dan kutunuzu verin, açayım. Kutu açılımı videosu yapacağım. Bunu yapmam lazım dostum, yoksa çok gizli bir mağaradaki çok bilge bir adam beni havaya uçuracak dostum. Bu arada şu an o kadar ciddiye almıyorum ki iki karakterimi kaybetmişim ama farkında bile değilim. Aslında Meeple hiç önemli değil çünkü Meeple beş seviye. Zaten vursa da beş vuruşta kesiyor. Onu da kesmesin zaten. Ben direkt salıyorum onu. Yani beş seviye. Niye kasmadın derseniz de altınları biriktiriyorum. Ben beş bin altın biriktirene kadar oyuna iki tane karakter geliyor. Onları maxlayayım derken borca giriyorum resmen. Yani bu işe artık bir çözüm bulman lazım Supercell. Yani bir oyun, bir oyuncu bir oyunda bir oyunu oynayamıyorsa oyunda oyuncu, o zaman bu oyuncu nasıl bu oyunda oyun oynayacak? Siz anlamışsınızdır onu. Bir ulti alamadım sabahtan beri. Şimdi Colt bir şeyler yapacak bana. O yüzden bir ulti almam gerekiyor. Bu arada alanı bekliyorum çünkü aksesuarımı güzel bir şekilde kullanmam lazım. Yani Colt'un üzerine gidip ya da sol tarafa doğru ilerleyip sağa geri döneceğim. O sola ateş ederken bastım. Mükemmel, mükemmel. Bu arada Finx'i çok seviyorum ama oynamak çok zor. Aslında kolay karakter ve bence oyundaki en güzel ses de Finx'te ama oynarken bir tık sarmıyor. Çünkü uzaktan vuruyorsun böyle, hiç böyle e- eğlencesi yok yani. Ben Primo istiyorum. Ben adamın üstüne atlayacağım ben. Bağıracağım Primo diyor. Ben Primo ile bir date yapmamız lazım bence. Uzun zamandır da Primo oynamıyorum. Bu sezonda zaten hiç oyunu oynamadım resmen. yüz bin kupa oldum ya. Ne düşünüyorum biliyor musunuz arkadaşlar? yüz bin kupa oldum. Hani elli tane arka arkaya maç kaybetsem diyorum ki e ne oldu, zaten yüz bin kupasın. Sen artık yüz bin oldun lan. Sen adam ol lan Duma. Ama bir sonraki sezon globale oynayacağım. Çünkü global oyuncuyum zaten. Prestijim var. Prestij biliyorsunuz global oyuncu olduğunuzun bir göstergesi. Çünkü global oyuncu olmadan prestij alınmıyor. Global sıralamaya kasmanız gerekiyor bir tane karakteri. Ben Pam'le aldım prestiji ama nasıl aldım biliyor musunuz? Dedim ki birkaç maç oynayayım. Birkaç maç oynayayım bakayım kasabiliyorsam Pam'i. Dedim devam edeceğim. Sonra bir baktım kazanabiliyorum yani. on beşli combo yaptım. on yedili combo yaptım. Rakibe Zava geldi. Zava'yı üçledim. Tabi Zava'yı Draco ile üçledim. Sonra bir baktım Duma Baba Pro Pam dünya on dördüncüsü olmuş tüm zamanlarda. Sonra bir baktım prestijimi aldım. Gerçekten prestij olunca bir rahatladım yani.
Rico bir salmadım be dostum. Zehir geldi resmen. Zehir gelene kadar direndim be. Bu arada rakibin takımı kötü bence. Çünkü Piper'ı bire koyup çalıyı yıkması lazımdı. Çünkü Byron var. Keskin nişancı Piper var. Hani bunları oynayabilmek için, uzun mesafeli karakterleri oynayabilmek için çalıları yıkması gerekiyor. Duvarları yıkması gerekiyor. Sesim biraz farklı geliyor olabilir çünkü ikinci video bu. Yani bugün çektiğim ikinci video. Aslında bundan bir önce paylaştığım videoyu da bundan bir önce çektim. Yani biraz önce çektim. O yüzden iki videoyu arka arkaya çektiğim için biraz yorgun hissediyorum. Dostum o, o ulti seni kurtaracak mı sandın dostum? Suratında patladı. Düşük kupada kimse dislemiyor şu an. Bir heyecanlandıran, bir gaza getiren bir şey yok dostum. Nerede bu toksik oyuncular ya? Nerede bu her zaman yenilen toksik oyuncular ya? Nerede bunlar ya? Az önce Sezar Sam kostümü gördüm. İşte kaybedeceğimiz bu dostum. Ayrıca ben daha yeni otuz bir saniye önce dedim ki toksik oyuncular nerede? Hemen bir tane toksik oyuncu geldi. Supercell beni mi dinliyorsun lan? Yani biliyor musunuz arkadaşlar, on tane karakter belirleyecek olsam bu karakterlere karşı hiç oynamak istemiyorum, hiç rakibim olarak gelmesin diye. Bu on karakterden bir tanesi mutlaka Sam olur. Çünkü Sam'i bir türlü kesemiyorum. Sorun bende değil aslında. Bakıyorum Sam'in mesela sekiz bin canı var. Diyorum ki iki tane vurayım, ulti atayım, alıyorum. Tamam diyorum. Sam ultisini atıyor, geri alıyor, canı oluyor sekiz bin beş yüz. E benim hasarlar boşa gitti. Benim hesap boşa gitti. Bir kere daha yapıyorum. Bu arada salacağım Meeple'ı çünkü beş seviye zaten. yirmi tane vursam yine alamam. Sonra diyorum ki aha diyorum bu sefer beş bin canı kaldı. Bir bakıyorum bu sefer de bin can basıyor. Bakıyorum canı iki bin. iki bin can basıyor. Yani yenilmesi çok zor. Şimdi bir aksesuar basacağım. Aksesuarla birlikte tam altı tane mermi atmış olacağım. Tabii şöyle bir durum var. Şimdi Surge'ın aksesuarına benziyor. Surge de mermi veriyor. Bu da mermi veriyor. Ama Surge aynı zamanda kalkan basıyor. Finx ise ışınlanıyor. İkisi de birbirinden farklı bir farklıymış gibi görünüyor ama aslında Surge'ünki no skill. Ama Finx'in aksesuarı tam anlamıyla skill. Çünkü Finx'i ezdirmek hiç istemiyorum arkadaşlar. Finx zaten çok zor. Surge oynamak hiç öyle değil. Surge main'ler zaten başka karakter oynamayı da bilmiyor. Mortis'ler genelde Surge oynuyor. Şu oyunda Mortis main olmadığım için kendimle gerçekten gurur duyuyorum. Çünkü en kolay karakteri Mortis'ler oynuyor ve hep bunların en zor karakter olduğunu söylüyorlar. Mesela Mortis'lerin oynadığı taretçi karakter Penny. Taretçi karakter. Oynadığı keskin nişancı karakter Mandy. Oynadığı yüksek hasarlı karakter, o karakterin ismi şu an aklıma gelmedi. Yüksek, Surge, Surge demin söyledim. En yüksek hasarlı karakter Mortis'lerin oynadığı Surge. Mortis oyuncularının oynadığı tank karakter ise Hank arkadaşlar. Kit oynuyor bunlar. Bunlar sıfır oyunculuk. Yani bunlar üç yaşında çocuk oynar bunları. Yani verdi ki bak bu karakter böyle ateş ediyor, böyle yapıyor. Çocuk pro olur yani. Baba pro gibi oynar. Ya ayrıca arkadaşlar yani yanlış anlaşılmak istemiyorum ama ben etek giyen bir karakteri bu benim main karakterim diye söylemeye utanırım ya. Ya Mortis etek giyiyor ya. Kaybettim ama bu adam Sam oynadığı için bu maçı saymıyorum. Kupasına bakacağım. seksen bin kupa bile değildir şu an. O kadar eminim ki dostum. Şu anda seksen bin, yetmiş dört.
Ben bu oyunu kaçak siteden mi oynuyorum Supercell? Neden sürekli bozuluyor dostum? Bütün hesabımı maksimum kademeye ulaştırmak için oynayacağım son maçtan önceki son maç dostum. Son maça yükselebilmek için Lumi ile bir ve üç yapmak zorundayım. Çünkü bu benim challenge'ım dostum. Mükemmel eğlenceli içeriklerimi kaçırmadan izlemek için abone ol butonunu patlat dostum. Bir şey itiraf edeceğim. Ben bu karakteri oynarken gerçekten zorlanıyorum. Sanırım yavaşlatma güç yıldızını almadığım için. Ama dostum ben her şekilde oynamaya alışık bir insan olduğum için aslında hiç söylemedim ama yaklaşık beş aydır telefonumun ekranında bir bant var. Yani bant yapıştırdım telefona ekranım düşmesin diye. Bunu hiç söylemedim çünkü bunu, bunları söylediğim zaman ajitasyon yapıyorsun diyorlar. Ajitasyon yapan bir insan da değilim ben. Ben her türlü kötü koşulda yüz bin kupa olmayı başarmış dünyanın en iyi düel oyuncusuyum dostum. Ama telefonumun da bozuk olması, beş aydır bozuk olması da bir gerçek. Bunu da kesinlikle saklamıyorum. Artık saklamıyorum. Şimdiye kadar söylemedim ama bunu keşke söylemiş olsaydım. Şu anda aslında hep ben yorumları çok ciddiye alıyorum diye bunları söylemedim ama eğer söylemiş olsaydım insanlar bunu bilecekti ve bunu bildikleri için vay be DumaKing telefonu bozuk bir telefonla yüz bin kupa oldu diyecekti ama bunu kimse bilmiyor. Bunu daha fazla uzatma dostum. Hadi Finx artık oyunu sal lütfen sal. Daha bir maçım daha var bu. Son maçtan önceki son maça götür. Beni son maça götüren son maç bu ve adamın tek bir karakteri vardı, o da Shelly karısı. Beni şu anda Shelly karısıyla üçlerse ki çok kolay bu arada arkadaşlar. Zaten iki karakterle oynuyorum. Birisi Lumi, birisi de Finx. Diğer karakterim beş seviye. Ultim de olsa direkt oto basacağım. Oto basacağım çünkü zaten yakalıyor ultim. Yani yıldız gücüm. Aslında diğer yıldız gücü daha iyi olabilir. Çünkü daha aktif bir yıldız gücü. Her atışımda bunu kullanıyor olabilirdim. Ama ben bunu seçtim çünkü çok yetenekli bir oyuncu olduğum için kendimce biraz inat ediyorum arkadaşlar. Her zaman kolay olanı yapmayacağım diye. Bu maç son maçtan önceki son maçtı ve bu winle birlikte, bu bir ve üç ile birlikte son maça çıkacağız. Şimdi son maç oynayacağım dostum. Like atmayı unutma dostum. Maksimum kademe büllük Lumi, maksimum kademe oyun bozan Meeple, maksimum kademe Finx için son maç dostum. Bütün hesabımı maksimum kademeye ulaştırabilmek için Finx'le bir ve üç yapmak zorundayım. Çünkü bu benim challenge'ım dostum. Bütün takımımı ve bütün hesabımı maksimum kademeye ulaştırabilmem için bana Katakurizam ver Finx. Katakurizam yok. Bir kez daha. Katakurizam yok. Son maça bir tane usta gelirse mükemmel. Usta gelmedi. Usta gelmedi. Hiç problem değil. Usta gelmedi. Şu anda yapacağım ilk şey ilk iki karakterimi salmak ve ilk iki karakterimi saldıktan sonra Finx'le rakibi üçleyeceğim. Hemen saldığımı belli etmek için bir aksesuar basıyorum. Kes beni dostum. Kes beni dostum. Rakibi maple ile maplemek isterdim ama bugün rakibi maple ile maplemeyeceğim. O yüzden zaten beş seviye bir işe yaramıyor. Takımımdan geriye sadece Finx kaldı. Sıra bende dostum. Takımımla birlikte bütün hesabımı maksimum kademeye ulaştırmak için şu anda challenge'a başladım.
Gel öyle gel. Çalıdan gel öyle. Televizyon seni. Bu arada şimdi fark ettim. Rakibin son karakteri Willow ve Willow'un ultisi yenilmez. Şu anda beni zehrin içine götürme ihtimalini düşünüyorum ve bu gerçekten çok... Bu çok kötü olur dostum. Şu anda kesmeliyim. Zaten keseceğim. Her an bir aksesuar basabilirim. Mükemmel. Mükemmel, ilk karakteri aldım. Şu anda Edgar'a rushlıyorum dostum. Her an bu... Gördüm, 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 gördüm. O kalkan senin ne işine yarayacak dostum? Hemen kalkan bastı. Bende de bir kalkan var. Bende kalkan yok, pardon şimdi. Bunu da yanlış anlamayın dostum. Bir aksesuar basacağım. Mükemmel. Bir vuruşluk canım kaldı. Bir vuruşluk canım kaldı. Bu kez rushlamadan önce Willow'un ateş etmesini bekleyeceğim. Çünkü eğer yakalarsa beni, daha doğrusu ulti doldurursa beni kesecek. Çünkü zehrin içine götürecek. Ve bunun yaşanmasını hiç istemiyorum. Aslında şu an üzerime de geliyor olabilir. Geliyor olabilir. Jumpscare gibi gördüm bir anda. Bir aksesuar basıp. Mükemmel. Bitti. Bitti. Mükemmel. Bütün hesabımı maxladım. Bütün hesabımı maxladım dostum. Bunu Kaze gelmeden önce yaptığım için çok şanslıyım. Çünkü Kaze geldikten sonra Kaze'yi açabileceğimi bile düşünmüyorum. O yüzden hızlıca bunu yaptım dostum. Tek bir maç oynayarak bütün takımımla birlikte bütün hesabımı maksimum kademeye ulaştırarak maksimum kademe DumaGang oldum dostum. Like atmayı unutmayın. dört sushi oldu az önce. Hemen kayıt açtım. Birazdan bir tane kostüm gelecek. Lan dün bütün gün bunu oynadım. Dün niye vermedin bunu? Açmadım ki versin. <laughs> Uzun zamandır ilk kez aksesuar çıkarıyorum dostum. Çılgın acıdan Byron çıkarsa, bu arada Byron çıktı bana. Tick çıksın diyeceğim ama Tick'in de bende hiperi yok. O yüzden Tick'i de kullanamıyorum doğru düzgün. Tüm zamanların en sevdiğim savaşçısı Max çıktı. Şimdi bir kostüm gelecek. Ya Supercell, şimdi senin Sprout'unu da babaanneni de yeter, ben Sprout istemiyorum. Bu karakteri hiç oynamıyorum ama son çıkan kostümle birlikte tam olarak beş tane Sprout kostümü çıkardım. Yan hesabıma da dört tane Sprout kostümü çıkardım. Supercell, senin sorunun ne dostum? Brawl Stars bilginizi test etmek istiyorsanız size sadece benim bildiğim, başka hiç kimsenin bilmediği bir detay göstereceğim. Bu bilgiyi sadece ben biliyorum çünkü sadece benim hesabımda var. Bir karakteri sekiz seviyeden dokuz seviyeye yükseltirken sekiz yüz doksan güç puanı ve bin sekiz yüz yetmiş beş altın istiyor. Bütün olay tam olarak burada dostum. Karakterlere girip seviyeye bastığımda benim hesabımda bazı karakterler sekiz yüz doksan güç puanından daha az güç puanı istiyor. Hatta Stu karakteri hiç güç puanı bile istemiyor. Bunu sadece ben biliyorum ama doğru tahmin edene kalp atacağım. Kupa kutumu maksimum seviyeye ulaştırmak için bir maç daha kazanmam gerekiyor. Tek bir zafer sonra ultra kupa kutusuna ulaşmış olacağım ve şu teki tarayla bir ve üç yapmak zorundayım. Çünkü bu benim challenge'ım dostum. Mükemmel eğlenceli içeriklerimi kaçırmadan izlemek için abone ol butonunu patlat dostum. Şu anda kupa kutumu maxlıyorum. Çünkü kupa kutunu maxladıysam bana Instagram'dan ulaşıp bir sonraki sezon, yani birkaç gün sonra senin kupa kutunu açabilmem için bana kupa kutunu vermen gerekiyor dostum. Şu anda yapacağım şey çok basit. Salacağım. Tam anlamıyla salacağım. Kes beni dostum.
Kes beni dostum. Rakip beni keserek şu anda zafere yaklaştığını düşünüyor olabilir ama bilmediği şey kendini yenilgiye yaklaştırdığı. Kesinlikle her rounddan sonra yenilgiye bir adım daha yaklaşmış oluyorsun dostum. Bu arada hala şu hamleyi yapıyorum. Çok işe yarıyor. Gerçekten inanılmaz işe yarıyor. Çok güzel bir hamle. İzlemediyseniz yüz bin kupa videomu izleyebilirsiniz. Gerçekten güzel bir hamle. Üst düzey bir hamle. Bu arada sadece ulti alacağım. Ama ultimi atmayacağım. Çünkü Tara ultisi olmadığı zaman boş bir karakter. Rakibi kandırmak için hemen buradaymışım gibi davranıyorum. Rakip benim şu anda burada olduğumu düşünebilir. Tabi oraya doğru saldırmaya başlarsa hemen ultiyi tam olarak atacaktım. Tam ultimi atacaktım. Son anda kendini gösterdin dostum. Ultimi attım bu arada. Mükemmel, mükemmel. İlk karakterini aldım. Bu arada rakipte Spike var. Ve Spike tüm zamanların gelmiş geçmiş en güçlü düello savaşçısı. Eğer rakip Spike oynamayı biliyorsa rakibi yenme şansım hiç yok. Bir sonraki tur Spike'ın şuradaki duvarın arkasından oynayacağını biliyorum. Şöyle bir ulti daha attım. Çünkü çok kolay dostum. Spike şimdi bu duvarın arkasından oynayacak. Bu duvarın arkasından oynadığı için ben oraya bir hiper atacağım. Ve hiperle o duvarı aldığım zaman hemen tekrar burada olduğumu göstermeye çalışıyorum. Ama aslında orada değilim. Bu sadece bir kandırma hamlesi. Ama rakip hiç saldırmadığı için bunu hiç yiyemiyor. Maalesef o kadar uzaktan hiper basacak. Hip, mükemmel, mükemmel, mükemmel. Örümcek içgüdülerim şu anda sonuna kadar çalışıyor dostum. Şu an yapacağım şey sadece bir ulti almak. Ama ulti almak da o kadar zor ki uzun mesafeden. Bir de duvarın arkasından çıkmazsa rushlamak zorunda kalacağım. Bu hiç problem değil dostum. Çünkü Duma'nın çok kötü bir özelliği var. Rakiplere korku veren çok kötü bir özellik. Duma sadece kazanmak için oynar dostum. Bir tane vurdu. Ultim doldu. Ultim doldu. Hiper, ulti, aksesuar. Bitti dostum. Sonun geldi dostum. Suratında patladı dostum. Tek bir maç oynuyor. Zaten tek bir maç kalmıştı. <laughs> Kupa kutumu maxladım dostum. Şu anda sezonun bitmesine beş gün var ve kupa kutumu maxladım. Eğer kupa kutunu bana açtırmak istiyorsan ilk yazan otuz bir kişinin kutusunu ben açacağım. Yani kutunu ver dostum. Bir insan neden normal bir insan olmak varken osuruk insan olmayı tercih eder? Dostum şimdi basacak. Dostum tam da bundan bahsediyordum işte. Osur. Rakibin tek şansı takımında Spike olması. Zaten böyle bir takımda neden Spike var onu da anlamış değilim ama şu anda mükemmel bir şekilde yeneceğim seni dostum. Bu arada arkadaşlar bir tane karakterimi aldı. Bir baktım hemen osurmaya başladı. Ama sonra da böyle zehre düşüyorlar. Zehre salıyorlar hemen dostum. Şu anda rakibi her türlü kesebilirim. Çünkü bende Shelly karısı var ve Shelly karısının gücü inanılmaz. Özellikle de Kit'i birazdan zıplatacağım dostum. Ama önce bana saldırmasını istiyorum. Hatta şöyle bir diş basayım. Rakibi biraz tahrik edeyim. Rakibi biraz tahrik edeyim. Saldır bana dostum. Her zaman kazanabileceğine inan ama hatta ben şu anda ultimi şöyle yapıştırsam ultimi atacağım. Ben ultimi atacağım.
Mükemmel, suratında patladı dostum. Oni Kenji mücadelesi. Çılgın on tamamlandı. Çılgın on bir tamamlandı. Çılgın on iki tamamlandı. Çılgın on üç tamamlandı. Çılgın on beş tamamlandı. Sadece bir zafer sonra Oni avı mücadelesinin bütün aşamalarını tamamlamış olacağım. Çılgın on altıyı tamamlayıp Oni avı mücadelesini tamamlayabilmem için bana Katakurizan ver Feng. Oy! Neredeyse kazanmak üzereyiz dostum. Neredeyse kazanmak üzereyiz. Bu arada takımıma gelen bir Spike'la görmüştüm bu taktiği. Ve şimdi ben de bu taktiği oynuyorum. Ve kazandık dostum. Lan nasıl kazanamadık? Yenilsene lan artık. Sen neyi kazanmaya çalışıyorsun ya? Sen sadece bir N P C'sin. Yenil artık. Arka arkaya üç kez yenemedik dostum. Artık yenilmen gerekiyor. Onini donini. Anneler gününden beri annen ünvanını kullanıyorum. Yani bu da demek oluyor ki ben hala annem gücüyle oynuyorum dostum. Şimdi anam gücüyle mutlak yenilginle yüzleşeceksin Oni. Her yenilgiden sonra güçlenen tek şey sen değilsin Oni. İşte bu da senin suratında patladı dostum. Çılgın on altı tamamlandı dostum. Şimdi ne kazandım ben? Zorluk seviyesi harikasınız olmuş. Sibersel! Suratında patladı dostum. Sonunda başardım. yüz bin kupa. Tam anlamıyla yüz bin kupa dostum. Şu anda tam anlamıyla yüz bin kupa oldum. yüzde yüz düelloda. Mükemmel. Mükemmel. Bu arada like atmayı unutma dostum.
Abone olmayı unutmayın.
<laughs>